Yeter ama. Neyse birazcık da ablamın yatağında uzanayım. Yani en azından Huggy Wuggy oraya girmez. Bir de elini kıçına koyuyor. Yatağımın altına girme, girmemiştir umarım inşallah. Hay başlayacağım böyle oyuncağa. Allah Allah. Lan Huggy Wuggy merdiven açmayı ne ara öğrendi? En sonunda çöpe atacağım bunu ha. Ee... Ya sen niye her yere uzanıyorsun lan? Benim alanımı tüketiyorsun ha. Hı. Ha. Alanımı tüketiyorsun. Bak. Bir daha alanımı tüketme. Seni yerden yere vururum ha. Kafam, kafasını da ezeyim. Şöyle. <coughs> Uzaya giden ilk Huggy Wuggy olacak. Allah rahmet eylesin. Eylesin. Uzaydan geri dönmüş bu. Alanımı tüketiyorsun bak Huggy Wuggy. Çıldırtma beni, seni çöpe atmayayım. Yürü git. Hı. Çıldırtacak bu hayvan. Hayvan hayvan mı dedim ben ya? Çıldırtacak bu oyuncak beni ya. O an geldi. Senin ben çöpe atar.